Takımın beyni Uğur çünkü.
Diğerleri <laughs> beyinsiz mi abi? What?
<laughs> Gelin gelin gelin. Şu high ground'a çıkalım. Aha. Atamadım stun'ı çünkü. Ha yedi yedi yedi.
Abi. Hayır. Yakalamamız çok zor abi.
Çok hızlı oğlum, üç yüz yirmi beş.
Aha.
Bu ne oğlum, hepsi <laughs> koşuyor.
Bu da charge atıyormuş. Bunu atacak gerçi.
Güzel.
Al.
Burayı engelleyeceğim, dikkat et.
Ne yapıyor acaba ya?
Var.
İki olamadık be.
Ha?
Pulla pulla. Kendine bir tane vurdurabilirdin de neyse başar. İtildi bu lane ya.
Tabii.
Bot değil de bir racer alayım ya.
Öldür abi.
Sen onunla ilgilen, ben bunu tutuyorum. Sonunda beş attı, inşallah rahatlamıştır.
Liki'ye geliyorum. Bana tabii. Liki'ye vuralım abi. Vur vur vur. Aa.
Ha, first beş. Şey yapacaksın mı?
Koştum koştum koştum.
Kanka kriplerin gidiyor da sen bilirsin yani. Hala bana.
Bizim lane rahat geçer ya.
Zombiler halletmiş abi.
Bana verebiliyorsan şeyi gene keseriz ama manan yok.
Yok yok, param yok, param yok. Geliyor buraya.
Bana bir hiç bakabiliyor musun ya? Şimdi charge power shot yemek.
Sen manayı doldur. Manayı doldur ya.
Ha kafayı yemişsin Ahmet ya. Ama Magde'den beter çıktı ha.
Çektim. Denize.
Rum buldu Odi. Yukarı geliyor olabilir. Burada. Tamam. Regen.
Kanka sen kendin vücudunda dağılsan ben de yardım. Ona değil ya öyle. Üçüncü skill basıp dibinde yürürdüm işte taktırın. Şimdi değil ama şimdi değil. Bir, bir de bire ver level dörtte.
Nasıl?
Bir çok ok. Silence salla.
yirmi siteye oldu neredeyse.
Maestro'ya girelim abi. Bana verebilirsin.
Yok yok.
Vurma artık.
Vurma. Ben Creep'imin agrosunu aldım.
Bir şey çıkamadı.
Parayı al, parayı, parayı.
Yemek.
City basmıyor inatla.
Evet, bas.
Güzel.
Kovaladık ya.
Hiç film falan.
Senin bana al kanka. Şimdi kovalayalım.
Oraya
İkisinin canı aynı anda azalmasaydı keşke ya.
artık ne atayım? Oğlum tutuyor.
Kardeş.
Mid çok sıkıntı yalnız.
Abi bu öldü de haberi yok.
Geri git. Git.
Ha, dur basma basma.
Şeyi var bir çok güzel.
Talibi harcadım.
Pull yapmışlar.
Mid sıkıntı mı?
Mid sıkıntı aynen. Yani Rune'u aldı, aşağıda geliyor olabilir.
Çupra düştüyse vurmayacaktım çünkü. Ama hareket de ediyor.
At.
Go ona. Silence, silence neyse tamam.
Manam yetmez.
Sen mana bot mu alıyorsun artık? Bu mana <laughs> manasızlık nasıl bir şeyse benim de manam bitti gerçi. Allah erken vurdum. P T P T P T.
Doğru bitecek.
Raindrop Mango.
Oldu lan.
Lan ama.
Pulu bozmuyor ya, sana vuruyor.
Hay geri dönen klibine başlayacağım ya. Ne güzel bir klip keseceğim. Yok geri dönsün abi, çok güzel.
Nasıl altı oldu lan?
<laughs> Javelin almış.
Sert abi.
Aşağı doğru yöneliyorum.
Görüyor olabilir.
Bende beş var. Çupra'ya zor yaparız ama deneyebiliriz. Bana şeyi verip adama silence atarsan yaparız şu anda. Ver bana, ver bana.
Charge'lamasın bu ya. Çok güzel gank abi.
O D T P atıyor.
Çok iyi ya. Stun atmak yerine
O D T P atıyor.
O
molly attığı için kestik.
O D T P bozdu.
D P
Yine runu alıyor aşağıdan.
Mesela
Gelmesin lan.
O D yukarı doğru geliyor arkadaşlar. O D yukarı doğru geliyor. Mid'e döndü.
Yukarı gelmesinler abi, ne güzel takılıyoruz.
Bitti, buraya geldi. Bitti buraya geldi.
Ricky yok oldu çünkü. Ama böyle var, var.
Senin T P'n varsa gel kanka altından istek. Ben istek.
Gel sen.
O D yukarı geliyor. Bak.
O D yolda kestik mi Deniz?
Kestik mi ya?
Kestik kestik.
Ben bir dedim.
Ha döndü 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 tamam.
Oo burada hayvan gibi stack var multi. O kadar çok ki
Tamam.
Aa geleyim geleyim.
yani.
Geleyim geleyim.
Batrider alsın.
Siz geçsin oraya da ben Ricky'nin karşısına geçtim. Yakamadım ki yani. Neyse sıkıntı yok.
Bekle var çektim ben onu.
Yok kesi kazanmaz ki gözlükte anda G G yani. Kasamayacak yani.
V R geldi. O D de geldi.
Evet.
Ya ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Siz Ricky'yi ezerdiniz ha. Ben sizde. Taslı maslı.
Sen eziyorsun diye dedim ya.
Eziyorum da şu an ben boşluğa karşı kasıyorum. Sen daha rahat kasardın boşluğa karşı.
Mesela alıyorlar siteyi.
Last son var. Aha iki. Bas.
Nasıl yok?
E D buldum, yürüyorum abi.
Benim T P'm doldu.
Ya yapmamız lazımdı buraya ya.
Killerini sileyim.
Hep yorum da gelmedi. Üstüme koyabiliyor musun ya?
Uzandasın. Tutamıyorum.
Oyundayım şu anda.
Bu az önce basmadı mı?
Öldü öldü o.
Mami gel.
Eyvallah. Deniz o itemi bana yollasana ya.
Al hocam.
Farm atayım. Benim farmım çok güzel abi. Fury bitirmek üzereyim.
Ben dagger aldım şimdi.
Killer bende kaldı.
Diye vuruyor ama.
Tamam tamam ben Fort için bekliyorum. Meteor Hammer'la
Güzel bir N C itemi yok mudur?
Baston varsa ben yardım edebilirim.
Dagger gelsin, V R'ye atlarız. Bana üçüncü skill V R'ye silence yeter. Üçledim elimi de. Kesmiyorum. Ya da keseyim ya.
İki de B F'ye yakın ha.
Vurmasaydın keşke, neyse.
Ay ay pardon pardon pardon. Otomatik açık bir yandan ki. Toplayamam.
Gollayalım ya. Ver, ver bana.
bana geliyor.
Kaçalım ya. Üç, bu, sanki şey arkasında öyle bir beklemişler ki.
Buraya gelir.
Abi.
Olmuş.
Dolduracağım canını.
O D geldi.
O D geldi arkadaşlar. Kaşındık. Dört dediler yani. Üçünü kestik ama biz daha çok ölmesek güzel olur. Aha.
Go.
Sert abi stick silence. Aynen aynen. Helal olsun. Helal olsun.
İyi para.
Dört kişi kestik abi. Barat charge'da geliyordur, ona göre dikkat edin. Ricky altta free farm dediler ama ona göremedim.
Ricky biraz halle oyaladım yani biraz.
Gel gel. Gel.
Das'la geliyorum o zaman.
Tamam. Ben yine tamam.
Atlayacağım direkt ya.
Aha. Sen kes de aynen.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar güzel hoş iyi de kesiyoruz da. Kulede alalım.
Gelmediler.
Hmm. Bunu nasıl bir... Aha Riki burada. Lasson var.
Hmm.
Dust'ım var.
Ward'um var.
Hı?
Baitliyor ya. Arkası dolu.
Ba- Barat altta.
O D falan buralarda bir yerde. Ben
O Mid'de.
O demitte arkadaşlar gelen var mı?
gelirim abi.
Arcane'i var, Meteor Hammer'ı var.
Geliyorum. Deniz, Deniz.
Koştum. Aa, Barat charge atacak ya.
Okey okey sal.
on beş şunları.
Ne ara aldılar ya.
Aha.
Vereyi sal salmasaydık ya.
İzole ettim ben.
Kanka
Stack var.
Vallahi heal yok mu olur?
var kardeşim ah.
Eyvallah eyvallah.
Vur abi ona da.
Ben Aghanim alayım o zaman ya. Hoşuma gitti.
Benim al.
Aghanim alayım. Tanklayayım.
Deniz o farm ne lan? Oha.
Cin var burada.
Ne?
Siz dö- dörtlü agresif oynayabilirsiniz Batrider'la yani. Lasso'yla falan çok easy geçecek.
Aynen. Undying bir de beni sürekli heal'larsa canım da dolar hem.
Deniz çok uğraşıyor.
Ben atıyorum.
Mana botumuz falan da varsa kendi kendimize yeteriz yani.
O ne? O yok maalesef, onu almadım.
Bir invizim var. Bu invizle bir şöyle bir dolanacağım buralarda. Bizim çocuğa gidecekler çünkü tahminimce.
Deniz de gelsin, kuleye alalım.
Alalım. Üst kuleyi mi alacaksınız?
Alacağız. Sonra da mide dönelim.
Muhtemelen Ricky buralarda bir yerlerde falan.
Beni burada gömdü.
Kasabilecek mi?
Ben kuleye vuruyorum.
Tamam abi köpek.
İki aşağıda. Bak üst kuleyi düşün abi.
Midi de düşürebiliriz aslında yani.
Undying'in yanına geleyim de heal'lanayım. Creep'lerin arasına gidelim gerçi, gel.
Lan.
Aha, aha.
sekiz saniye teleportuma.
Bileceğim.
Beni
Yanındayım.
Abi içlerinden geçtik.
kule. Oğlum farmları hiç yok ve kafa atıyorlar. Yani orada o değil salmaları falan lazım. Ya da bilmem. O salamaz.
Ben senin şeyi alırım ya. Lifesteal vereni. Nerede o? Kim almış onu? Grim'de. Grim'den alayım onu.
Geliyor, ben daha yeni çektim.
Berat abi itemle ne yapacaksın abi?
Sertaç sana ben armor vereni veriyorum ha.
Ya boşta durması nasıl alayım dedim, ne yapayım?
Oo, bu da güzel.
Aa.
Bunun P A alsın.
Oo.
P A'dakini ben alayım.
Yok ya. Ben, ben bunu çok seviyorum.
Ha, iyi o zaman.
Bunu düşürüp hemen şeyi alırsak Outpost'u.
Sen, sen al. Roş'a da girebiliriz ya. Slardar yakar eritiriz.
Outpost alalım da.
Girelim Roş'a. Outpost alalım.
Onu, onu alalım onu.
Koruyalım aynen. Koruyalım bir de outpost'u.
Bunu istiyor musun?
Bara, bara geliyor.
Yani
Para gelemez ya.
Deniz gel.
geldim.
Bunu yakman lazım. Ben kırdım.
Sertaç sen onu gene de ver bana. Ben onunla canımı doldururum. Kötü durumlarda.
Verdim.
Alsana abi. Sentry
Ha Didi var. <coughs>
geleceğim.
Odalı vereyim. Odalı basarsın. Aha.
Geliyor ama. Kanka aldı Didi ya.
Abi Roş'u mu salayım yani? Ne yapayım?
Şunu aynen helal olsun ya.
Ricky'de Didi var ama bir şey yapamaz ya. Tombu diktim ben yukarıya. Ölmedi.
Killer'ın ağlayışlarını duyar gibiyim şu an.
Aynen. Abi ben D C'yi mute diyorum abi. bir ve dokuz abi. Aha.
Aha.
Deniz buldu. Ricky'yi buldu.
Ricky Doğar'da da beni kesecekler. Barat charge'lamış ya.
D D'si vardır ikinin hala var. Tas satıldı. Burada. Mid kule.
Şuradaki ward'u dewardlayalım mı? Var mı sentry? Üstünde Serhat abi.
yedi setri yüzde yedi lifesteal bence daha iyi ama bu da çok iyi.
Yok şu an üstünde. Yukarı
Imcloud da çok iyi ya.
Var mı da?
Geldim. Geldim gel.
Var.
Ay.
Aa, nasıl bağlandık ya?
Geliyorlar.
Nüklemesinler, Witch Doctor da geliyor.
Hepsi geliyor. Hepsi geliyor ama dikkat. Testi alacağım.
Allah. Ölmedim.
O D geliyor.
Nice.
Geliyorum ultimate.
Aegis'im var.
Yanındayım kanka.
Şunu durdurabiliyor musunuz?
Yok.
Onu durduramam da yanındayım.
<laughs> Kahroldu.
Kovalamayalım yani, ne uğraşacağız.
Power'mış.
Donduruyor mu? Aa, teleport. Burada birisi var.
Kurye buradaysa kendisi de oradadır.
Kendisi değildir.
Aha stack.
Nerede?
Aha.
Aha Ricky.
Peki.
Geliyorum. Kes kestiniz ya.
beş dedim.
G G ya.
G G.
Ba- bayağı düştü.
Ultimate'i pickleyerek doğru olanı yaptığıma inanıyorum.
Aa,
Aslında hain planlar için picklemiştim ama. <laughs>
Itemları değiştirelim mi?
Mustafa bana mı diyorsun?
Ultimate. Aha.
Ha, yok yok ya ben bunu san.
Herkes multideki iteme göz koymuş.
Ha sen hızlı hızlı şey yapmak istiyorsan al ama bayağı most şey atak speed veriyor bu.
Kendi istiyor tabii. Meteor kesilse keserdik. Geri geri şimdilik.
Bence çıkalım ya.
Sen de çıkabiliriz abi. Altta runlarımız duruyordur büyük ihtimal.
Most speed istiyorsan vereyim kanka. Senin iş.
Yo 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 sen onlara atım diyorsan sıkıntı yok.
Şimdi item çalışma mekaniği skill'leri cooldown'a soktukça atak speed veriyor ya. Ben de full şey yaptığım için.
Yani skill'in cooldown'da olsa bile sıkıntı yok. Ay, aynı şey veriyor. Yani bütün skill'lerini cooldown'a sokmana gerek yok.
Andan gel
Ya siz manyak
Biliyorum biliyorum.
koşalım koşalım.
olmuşsunuz ya. Allah'ım gel.
Serhat abi alma.
Meteor kesiliyor, çıldıracağım.
Abi de aynı anda killeri atlıyoruz ya.
Abi.
Abi baskıyı hiç bırakmadan her yeri keselim.
Nasıl inandılar lan beni kesemedi?
Hayır.
Yazık oldu ya. Ward dikerken geberdi.
Aa. T üç vurduk ya. üçü üstte zaten.
İki, iki sağ üstte aynen. Teleport da geldi bize.
Buradan diğer raklara da döneriz. Ha, Odi doğdu. Shackle yemeyelim.
Bir tane daha atayım da.
Oğlum dört tane ürün çıkardım lan şeyle.
Sert abi istiyor ki biz dalıp geberelim.
Yok canım.
Direkt M K B almış. Bu nasıl bir build lan?
Kudurmuş build'i kanka. Bana sağ tıklama build'i.
Mid'den düz itelim ya.
O şey ya, eski şey zannediyor bence hala ya.
Ben mid'e T P attım ha.
Aynen o ara
Çıkaracağım ben seni, çıkaracağım ben seni. Sakin ol.
Ha, ben
O kadar ama daha yok.
Deniz yok, ben de yokum.
Koştum ben oraya.
Kaçmadık mı?
Konuşuyorum ama.
Kanka canını doldurmaya çalıştım, dolmadı ama.
Nice.
Buraya bir şey var mı Deniz?
Bir saniye O D kesiyorum.
Ne, ne yapıyor bu?
Sen niye Odi kesiyorsun?
Bir saniye Maestro kesiyorum.
Ki şurada. Şurada. Bak taratıyorum.
Görüyor muyum?
Al.
Taratıyorsun da abi.
Bir dene. Ama deneyemiyorsun.
Bir de D D, D D var aşağıda.
Ya hayır, sen shard almadın mı? Almış shard'ı niye almadın? Shard al. Ben de shard var zannediyorum sen.
Alayım abi. Yok.
Bir link atıp Ricky'yi direkt göstertebiliyorsun shard.
B R geliyor.
Beri aç bir köpek gibi geliyor.
yetmiş dört saniye.
Boş timing'i aldık mı ya?
Yok.
Ben elimi üçledim abi.
Burada biri bir almışlar burayı. Brick'i burada.
Hı?
Orayı bir salın la. Bir de gelin. <laughs> Ne yapıyorsun?
Burada dedim de bakıyorum sadece lane'e falan. Üçüncü skill atacak mı diye.
Bastı getirdim.
Mid'de.
İki mid de.
İyi seyirler arkadaşlar.
Go.
Beni görüyorlarmış lan.
Aha.
Aa, bekliyor.
Go bizim çocuğu.
Ben öldüm. Bence yapmayın lan. Ya da
Abi daha dagger'la atlamadan gömdü lan adam.
Bekliyorum.
gel. Kapı. Tamam, nice.
Hiç. Çaldı.
Last son var.
Ben burada regenleniyorum abi. Hatta şunu çekeyim biraz.
Dok doktorum P A.
Doktorun P A oyna.
Ben gidiyorum. Kollayın beni.
Çık abi.
Var mı site?
Direkt yüzsüz gibi sentry attı ya bir ya varsa.
Yüzsüz gibi at hakikaten ya. Kuleye vuralım.
Düz gibi at, aynen kulenin range'ini attır.
Bak şurada ward'u varmış.
Ha getirdi.
Yaktım abi, at dagger'ı ölsün.
Small içindeyim.
Onu da yaktım.
İki vurdum abi.
Ben kafa yakıcıyım abi. Dagger'ım kapalı. Gömdüler beni hocam.
Gömeni gömdüm.
Yaktım abi. Gidin kes.
Ya bir M P çalamıyorum abi, bu neymiş? Neden G G vermiyorlar?
Verdi.
Verdi.
Ezilmekten hoşlanıyorlar.
Neyse, elinize sağlık.
Güzel de oyun. Tertemiz. Tam YouTube'luk on üçe iki. <laughs>
Bizim takım G G.
Maridar.
G G. Serinin devamı için videoyu beğenmeniz yeterli. Tüm abone olan ve katıl butonuyla destek verenlere sonsuz teşekkürler. Ateşcan bin üç yüz kırk iki, Mehmet Kabak bin dokuz yüz üç ve Nekroakilyo'ya üst düzey katkılarından dolayı ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.